Aa, arkasında. Aldım. <laughs> Allah'ım şu hareketlere bak. Sakin ol, sakin. Tutsana şunu.
Süpersin, süpersin.
Aslanım benim. Sen çok güzelsin.
Arkadaşlar yaklaşık bir yirmi santim falan.
Sen çok güzelsin. Ama çok sert girmiş.
Sezonun ilk alabalığı.
Evet.
Şöyle, evet bir poz ver abi.
Kırmızı benekli. Rast gelsin.
Rastgele.
Şunu.
Soğuk.
O, dur.
Devam ediyor.
Şöyle. Şimdi videosunu çekeyim. Hadi bakalım. Kırmızı benekler. Hadi güle güle.
Çok iyi be.
Güle güle fıstık. Aldım.
Sesini aldım. Oğlum arkasında birkaç tane daha var.
Aa, kasna lan bu.
Ha?
Kasna bu.
Aa, kasna.
<laughs> Oğlum alabalık sandım lan.